Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu 10. ders trigonometrinin yanı sıra geometride çok işinize yarayacak. Bu dersi sanki geometri öğreniyormuş gibi dinleyin arkadaşlar. Çok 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 işinize yarayacak geometride diyorum. Şimdi üçgende trigonometrik bağıntılara başlayalım. Sinüs teoremini inceleyelim. Arkadaşlar bir ABC üçgenimiz var. Bunun çevresinde bir çevrel çember var arkadaşlar. Bu çemberin yarıçapı R. Burası merkez olmak üzere yarıçapı da R. Gördüğünüz gibi A açısının karşısı A kenarı, B açısının karşısında B kenarı, tabii ki C açısının karşısında da C kenarı var. Şöyle diyor sinüs teoremi. Diyor ki A kenarı bölü sinüs A, A açısının sinüsü eşit olur. B kenarı bölü sinüs B, B açısının sinüsü eşit olur. C kenarı bölü sinüs C. Tamam mı? C'nin sinüsü. Bu üç oran birbirine eşit olur diyor ve bu oranlar mutlaka 2R'ye, yani bu çevrel çemberin çapına eşit olur. Çünkü R yarıçapsa 2R ne oluyor? Çap. O zaman biz ne yapacağız? A bölü sin A'yı 2R'ye eşitleyeceğiz. B bölü sin B'yi 2R'ye, C bölü sin C'yi 2R'ye eşitleyeceğiz. Kuralımız bu. Şunun bir fotoğrafını çekin arkadaşlar. Görsel hafızaya bir kaydedin. Demek ki neymiş? Bir kenar bölü o kenarın karşısındaki açının sinüsü 2R'ye eşit olacak. Ve diğerleri için de aynı şey geçerli. Birbirlerine de eşit olacak bunlar. Hemen bunun örneği için kağıdımı uçuruyorum. İlk örneğime geçiyorum. Bir ABC üçgeninde demiş. A ve B açılarının değerlerini vermiş. A uzunluğunu vermiş. B'nin uzunluğu nedir? Hemen diyorum ki şöyle bu üçgen kabataslak şu olsun. A, B, C. A açısı 120. B açısı 45 olarak verilmiş. Güzel. Sonra diyor ki A kenarı 2 kök 3. Ne diyor? B kenarı kaçtır? Yani B açısının karşısındaki kenar B kenarı olur dolayısıyla. Bunu bana soruyor. Şöyle yapıyorum. Daha biraz önce öğrendim. Ne demişti? A bölü sin A. Yani şu BC uzunluğu A açısının karşısında olduğu için A kenarıdır. A kenarı bölü sinüs A. Sinüs A. A açısı nedir? 120. Eşit olur. B kenarı bölü sinüs B. B açısının sinüsüne. Yani sin 45. Bu da neye eşit olur? 2R'ye. Tabi 2R'yi biz şu an bilmediğimiz için kullanmıyoruz. Zaten R'yi de sormamış bize. B'yi soruyor. Arkadaşlar sinüs 120 nedir? Hocam sinüs 120 sinüs 60 eşittir. Evet, açıları 180'e tamamlayarak değiştirdin. Sinüs 60'tır burası. Burası sinüs 60 ise söyle bakalım genco, sinüs 60 nedir? Hocam kök 3 bölü 2'dir. Harikasın. Yukarıya yazıyorum. 2 kök 3 bölü sinüs 60 kök 3 bölü 2 eşit olur. B uzunluğu bölü sin 45 nedir? Tabii ki kök 2 bölü 2. Harikasınız. Bunları ezbere biliyorsunuz. Şurada ne yapıyorum? Birinciyi aynen alıp ikinciyi ters çevirip çarparsanız 4 kök 3 bölü 3'ten 4 gelir burası. Şuraya yazayım, 4 eşittir. Burada ne olur? Ters çevirin, 2b bölü kök 2 olur. Bu kök 2'yi karşıya çarpı attınız, 4 kök 2 oldu. 2b eşittir 4 kök 2 ise 2'ye bölersin. B eşittir 2 kök 2 olur.
İşte cevabınız bu olur. Cevabı B eşittir 2 kök 2 diye yapıştırırsın. Olayı bitirsin. Çok basit değil mi? Çok basit bir formül var. Yerine koyuyorsun sadece. Gelelim arkadaki örneğe. Bir ABC üçgeninde demiş çevrel çemberin yarıçapı 12. Güzel. Şöyle yapayım. Üçgeni çizeyim. Şu A olsun, bu B olsun, bu da C olsun. A uzunluğu burası. B uzunluğu da B açısının karşısındakidir bu. A artı B'yi bana 48 olarak vermiş. Yarıçapı da ne vermişti? 12. Yani R'miz 12. Sin A artı sin B nedir diyor. Şimdi ben neler biliyorum? Şunu biliyorum. A bölü sin A eşittir B bölü sin B'ye. O da eşittir 2R'ye. Tamam mı? Buraya kadar tamam hocam. Sıkıntı yok. O zaman arkadaşım şöyle yapalım. Şunu kapatın. A bölü sin A 2R'ye eşit değil mi? Evet. O zaman bu sin A ile 2R'nin yerini değiştirin. Yani bunu karşıya çarpı olarak atın. Sonra 2R'yi de buraya bölü olarak atarsanız A bölü 2R eşittir sin A olur. Şunu görmeyin. Bunu karşıya attım. Daha sonra 2R'yi buraya bölü olarak attım. Sin A, A bölü 2R olur. Aynı şekilde sin B'yi karşıya çarpı olarak attıktan sonra 2R'yi buraya bölü olarak atarsanız ne olur? B bölü 2R eşittir sinüs B olur. Gördük mü? Gördük. Bu eşitlikten bu ikisini çıkarttıktan sonra bana sin A artı sin B'yi soruyor. Bu ikisinin toplamını. Yani şu ikisini toplayacağım. Bu ikisini toplayacağım. Gördünüz mü? Çünkü bu sin A, bu da sin B. Bunlar eşit. Yani A bölü 2R bu sin A'dır. Güzel. B bölü 2R bu da sin B'dir. Bana bunun cevabını soruyor. Bu ne demektir? A artı B artı B bölü 2R demektir. Paydalar eşit ya. Yukarıları topladım. A artı B neydi? Bak 48. O zaman yazıyorum. Eşittir 48 bölü nedir? 2R. R'yi 12 bulduğuma göre 2R ne yapar? 24. 48 bölü 24 de tabii ki 2'dir. İşte cevap bu. Bu kadar basit. Yani şunu gördüğünüzde hemen korkmayın, tamam mı? Şu denklemi yazdığınız zaman çıkarmanız gereken şeyi görüyorsunuz. Bu sonuçları toplayınca kabak gibi ortaya çıkıyor. Ve gelelim kosinüs teoremine. Biraz önce sinüs teoremini öğrendik. Sinüs teoreminin bir denklemi vardı, yerine yazıyorduk. Kosinüs teoremi çok önemli. Çünkü çok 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 karşınıza çıkacak. Arkadaşlar kosinüs teoremi diyor ki şu ABC üçgeninde yine A açısı, B açısı, C açısı, A kenarı, B'nin karşısında B kenarı, C açısının karşısında C kenarı olmak üzere. Örneğin diyor siz A kenarını mı merak ediyorsunuz? O zaman diyor ki A'nın karesi eşittir diğer ikisi olan B kare artı C kare eksi Bu ikisinin yine çarpımının iki katı B çarpı C çarpı 2 çarpı kosinüs A. Yani bu açının kosinüs değeri. Ne için? A kenarı için. A kenarı için karşısındakinin kosinüs değerini kullanıyorsunuz. Yani yapacağınız A kare eşittir diğer iki kenar B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs A. Bu. Bu mantıkla diğerlerini de bulabiliriz. Örneğin ben B'yi bulmak istiyorum. B kare eşittir diğer ikisinin karesi, yani A kare artı C kare eksi 2 çarpı formül gereği A çarpı C, diğer ikisi A çarpı C çarpı, tabii ki B'yi merak ettiğim için karşısındaki açının kosinüsü kosinüs B'dir arkadaşlar. İşte bu formülle aradığınız kenarı bulabilirsiniz. Yöntem hep aynıdır. Bunu nereden hatırlıyorsunuz arkadaşlar? Hemen bir hatırlatma yapıyorum. Pisagor amca ne demişti? Bir dik üçgende B kare artı C kare A kareye eşittir. Yani biz şu kadarını öğrenmiştik. A kare burada 90 derece olduğu için, bu hipotenüs olduğu için hipotenüsün karesi eşittir B kare artı C kare, diğer iki dik kenarın karelerinin toplamı. Çünkü Pisagor bu kadarını biliyordu. Ötesini bilmiyordu. Sonra biz geliştirdik. Dedik ki bu A kare, bu açı ne olursa olsun B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs A. Pardon, kosinüs 90 yani. Bu da A'nın karşısında 90 olduğu için. Sonra kosinüs 90'ın 0 olduğunu bildiğimiz için şu çarpma komple 0'a dönüyor. Komple 0 oluyor. Dolayısıyla A kare eşittir B kare artı C kare oluyor. Demek ki Pisagor şu kosinüs teoremini bilmeden sadece 90 derece için özel bir çözüm bulmuş sadece, tamam mı? Biz o açıyı 90 derece olmadığı zaman da bu değerleri bulabiliyoruz. İşte Pisagor'un gelişmiş haline daha doğrusu kosinüs teoremi diyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da fotoğrafını çektiniz, hemen hafızaya kaydettiniz. Hemen bir örnekle daha güzel anlayalım. Örneğimiz verilmiş. 60 derece 4, 5, x. <clears throat> Biz şimdiye kadar bu x'i nasıl bulabilirdik? Bura ancak 90 olursa bu x'in karelerini toplayıp x kare eşitliyorduk. Ama artık kosinüs teoremiyle daha ayrıntılı şeyler yapabiliyoruz. X kare eşittir diğer kenarın karesi, yani 5'in karesi artı 4'ün karesi, sonra eksi 2 çarpı bu ikisi 5 çarpı 4 çarpı x'in karşısındaki açının kosinüsü, yani kosinüs 60. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Hocam işlemleri yapalım. Hemen yapalım. X kare eşittir 5'in karesi 25. 4'ün karesi 16. 25 16'da ne yapar? 41 mi? Evet. Dur bakayım. 25 artı 16. Evet doğru. Çarpı 2 çarpı 5 10. 4 ile de çarp 10'u ne yapar? 40 yapar. Çarpı cos 60 nedir? 1 bölü 2'dir.
Daha sonra arkadaşlar burası ne olur? 41 eksi, bunlar sadeleşir. 42'ye böldün 20. 40 eksi 20 21. X kareyi ne bulduk? 21. O zaman söyle bakalım x nedir? Hocam x her iki tarafın karekökünü alırsan karekök 21'dir. Harikasın. İşte bu kadar arkadaşlar. Teoremin uygulanışı bu şekilde. Tekrar bunu da fırlatıyorum. Başka bir örneğe geçiyorum. Bir kelebek vermiş. Güzel. X'i soruyor bana. 4, 5, 6 verilmiş. 6, 8 verilmiş. X nedir? <clears throat> Aklınız hemen benzerliğe gitti değil mi? Hocam burada bir benzerlik yapsak falan. Bunu kosinüsle nasıl yapacağız? Bir kere şu açıyı bilseydim, şu alfa açısını. Çok güzel. Kosinüs teoremini burada uygulardım. Alfa açısını bilmiyorum. O zaman ne yapacağız? İç tersten burada alfa değil midir? Alfa açısının değerini burada bir kosinüs yaparak önce bir bulayım. Sonra burada uygulayayım. Nasıl yani hocam? Yani şu. Bak şimdi alfanın karşısındaki 6'yı ele alıyorum. 6'nın karesi 36 eşittir. Diğer iki kenarın kareleri toplamı 4'ün karesi 16 artı 5'in karesi 25 eksi yine 2 çarpı bu formül gereği 4 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Doğru mu? Doğru. Kosinüs teoremini uyguladım. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu nedir? 36. Bu ikisini toplarsanız 31 yine 41 yapıyor. Güzel. Eksi. Kosinüs alfayı bulacağım. 2 kere 4 8 5 ile çarp 40. 40 çarpı kosinüs alfa. Şu 40 eksi 40 kos alfa var ya. Bu burada kalsın. Dur. Eksi 40 çarpı kosinüs alfa. Şuradaki 41'i ne yaptım? Karşıya eksi olarak attım. Eksi 41 diye atarsam burası ne olur? Eksi 5 olur. Her iki tarafta eksi olduğu için artıya döner. Daha sonra her iki tarafı 40'a bölerseniz burası 5 bölü 40 eşittir kosinüs alfa olur. Dolayısıyla sadeleştiriyorum hocam. Kos alfa 1 bölü 8'dir. İşte bu. Kos alfayı bulduk. Süper. Peki x'i bulduk mu? Bulmadık. Daha yeni kos alfayı bulduk. Şimdi x'i bulalım. Teorem gereği ne yapacağım? X'in karesi diyeceğim. Bu üçgeni kapatıyorum. Buradan kos alfayı bulduktan sonra burayı kapatıp buraya bakıyorum. Diyorum ki kosinüs teoremi bana demiş ki x'in karesi eşittir diğer iki kenarın karelerinin toplamına. Yani 8'in karesi 64 artı 6'nın karesi 36 eksi 2 çarpı 8 çarpı 6 çarpı bu açının kosinüsü. Yani kos alfa. Şimdi gelelim çözüme. Burası ne yapar arkadaşlar? Toplarsanız 100 yapar. Eksi kosinüs alfayı biz daha şimdi 1 bölü 8 bulduk. Gördünüz mü? O zaman kos alfayı siler yerine 1 bölü 8 yazarsam bu 8'ler sadeleşir mi? Evet. Burası 2 çarpı 6'dan 12 kalır. 100 eksi 12 ne yapar? 88. X kareyi 88 bulduk. Söyle bakalım genco, x kare 88 ise x nedir? Çok kolay hocam. Karekök için alsam 88'i 4 çarpı 20'den 4 çarpı 22'den 2 kök 22 olur. İşte bu, harikasınız arkadaşlar. Bu da bitti. Yani şuradaki alfayı bilmiyorum diye sakın korkmayın. Buradan onun kosinüs değerini bulursanız diğer üçgende kullanabilirsiniz. Diyor ve uçuruyorum.
Gelelim üçgenin alanına. Bir üçgenin alanı çeşitli yollarla bulunur. Bakın. Burada yine sinüsten faydalanacağız. Şunu unutmayın. Alan deyince aklınıza sinüs gelecek. Sinüsü kullanacağız. Pisagor deyince biraz önce Pisagor'un gelişmiş hali vardı ya. Kosinüs teoremi gelecek aklınıza. Şimdi arkadaşlar şu üçgenin alanını bulmak için örneğin şu A açısını kullanmak istiyorsanız A açısının kenarındaki B ve C kenarını çarpar. B çarpı C yazarsınız, çarpı bu açının sinüsü yani sinüs A bölü 2. Bu size alanı verir arkadaşlar. Tamam. Alan neymiş demek ki? Kullanmak istediğin açının sağ ve sol kanadını çarpıp 2'ye böleceksin. Tabi sinüs A ile de çarparak. Yani bu A açısını kullanıyorsak sinüs A çarpı diğer iki kenar bölü 2. Bakın sinüs A'yı kullandığım için karşıdaki A kenarını kullanmadım. Dikkat ettiniz değil mi? Diğer ikisini kullandım. Peki biz bunu nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Bu da tabii ki alan formülünden. Örneğin bir dik üçgende alan nasıl bulunuyordu? Dik kenarlar yani birini taban birini yükseklik kabul edince A çarpı C bölü 2, taban çarpı yükseklik bölü 2. Neden? Burada bir de sinüs 90 var. Aradaki açı 90 ya. Sinüs 90 da 1 ettiği için yazmıyorduk bundan önce. Tamam mı? Aynı şekilde burada da taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. A çarpı H bölü 2'dir üçgenin alanı değil mi? Ama bir de burada sinüs aslında ikisinin arasındaki açı 90 olduğu için sinüs 90 var. Sin 90 da 1 olduğu için yazmıyorduk. Ama her zaman buradaki açı 90 olacak diye bir şey yok. Onun için bu sinüs değerini artık yazacağız. Bu üçgende olduğu gibi. Bunun alanı B çarpı C bölü 2 değildir. Bir de yanında çarpı sinüs A vardır artık. Yani iki kenarın arasındaki açı. Hemen şurada uyguluyorum. Bu üçgenin alanı nedir diyor. Bulayım. Alan ABC. ABC üçgeninin alanı eşittir. Başlıyorum. 6 çarpı 10 çarpı her iki kenarın ortasındaki açı sinüs 45 bölü 2. Formül bu kadar basit arkadaşlar. Hemen şununla bunu sadeleştireyim. 3 ne yapar? 30 çarpı sin 45 nedir? Kök 2 bölü 2. 2 ile de 15, 30 sadeleşir. 15 olur. Yani 15 çarpı kök 2'dir. İşte cevap bu. Böylece sadece 90'da değil diğer küsuratlı açılarda da alan bulmayı öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bunu da uçurarak Heron formülüne geliyorum. Heron. Bu Heron deyince aklıma bu insansız uçaklar var ya, onların da adı Heron değil mi? O geldi. Neyse. Şu ABC üçgenine bakalım. Bu ABC üçgeni için arkadaşlar şöyle demiş. Bunun kenarları A, B, C olsun. Bu üçgenin kenar uzunluklarını toplayıp 2U'ya eşitleyin. Tamam mı? Bunların toplamına ne diyoruz? 2U. Sonra tabii ki 2'ye bölerek U'yu buluyorsunuz. U'yu bul. Tamam.
U'yu buluyorsun. U nedir? Çevrenin yarısı. Çünkü çevre 2U'ydu. Çevrenin yarısını buldun mu? U diye. Evet. Sonra artık alanın karekök içerisinde U çarpı U'dan birinci kenarı çıkarıyorsun. Çarpı U'dan ikinci kenarı çıkarıyorsun. Çarpı U'dan üçüncü kenarı da çıkarıyorsun. Yani karekök içinde U çarpı U'nun diğer üç kenarla olan farkı. Farklarını da çarpım halinde yazıyorsun. Bu sana direkt alanı veriyor. Hemen uyguluyorum. Çevreyi toplayayım arkadaşlar. 6, 4 daha 10, 8 daha 18. Bakın 2U 18, tamam mı? O zaman bir tanesi 2'ye böl 9. Çevrenin yarısını buldum mu 9 diye? Ona da U dedim mi? Evet. Şimdi formül gereği karekök içerisinde ne yapıyorum? U yani 9 çarpı 9 eksi 6 çarpı 9 eksi 8 çarpı 9 eksi 4. 9'dan diğer 3 kenarı tek tek çıkardım. Daha sonra karekök içerisinde 9 çarpı 9 eksi 6 3 yapar. 9 eksi 8 1 yapar. 9 eksi 4 5 yapar. Bu da karekök dışına nasıl çıkar arkadaşlar? Şu 9 dışarıya 3 diye çıkar. 3 ile 5 çıkamaz. Kök 15 olarak burada kalır. İşte cevap 3 kök 15. Bu kadarcık. Tamam. Bu da çok işinize yarayacak. Özellikle geometride diyorum. Bir sonraki derste görüşürüz.